Bugün internette gördüğümüz ilginç, acaba işe yarar mı, acaba dendiği gibi gerçekten şunu yaptığımızda hayatımız daha da kolaylaşıyor mu dediğimiz ilginç efsaneleri test edeceğiz. Efsane mi değil mi? Tabii ki de karar vereceğiz. on tane falan bir şey toparladım. Buradan not ettim ve bugün bunları deneyeceğiz. Bakalım hangileri gerçek, hangileri yalan. Şimdi şöyle bir şey varmış. Üçlü prizi daha kolay saklayabilmenin, yani daha kolay sarmanın bir yolu varmış. Şimdi bildiğiniz üzere uzun üçlü fişler kabloları bayağı uzun. İşte onları sar, uğraş falan filan. Bunlar zor iş. Çok kolay bir yol gördüm. Gerçekten işe yarıyor mu? Bakacağız. Burada yanımda olan üçlü fişlerin tamamını ışıklarda kullanıyorum ama ben bir üçlü fiş bulup geliyorum. Evet, kullanımda olmayan bozuk bir üçlü fiş buldum. Köşede, kuytuda. Gördüğünüz gibi eski meski bir üçlü fişimiz var ama bayağı kablosu da uzun. Yani bunu işte alıyorsunuz. İşte bunu nasıl sarsak, işte sarıp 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 sonra bunu buna geçirsek falan filan derken bir sürü iş çıkıyor. Bu uzunlukta kabloyla uğraşmanız gerekiyor. Ama bir ablamız çok kolay bir yol göstermiş. Neymiş yolumuz? Şimdi alıyorsunuz bunu. Üçlü fişimizin kendisine sarıyorsunuz. Bakın şöyle ki ortaya denk getiriyorum. Kabloyu üçlü fişimizin kendisine sarıyorum. Kablo ne kadar uzun olursa olsun artık bu bir dert olmayacak. Bunu bakın bu şekilde kendisine sardım ama bıraktığımızdan açılacak. Ama biz geliyoruz. Bunu buraya takıyoruz. Böylece sınırsız enerji elde etmiş oluyoruz ve bu şekilde gerçekten iyi oldu. Şunu da şöyle bir yere asın ya da bırakın. Gerçekten bu yöntem kullanılır. Çok da güzel hayat kolaylaştırır. Gerçekmiş. Ve hiçbir ekstra da bir şey gerektirmiyor. Kendisi kendi işini görebiliyor. Benden geçti. Şimdi şu video karşıma defalarca çıktı. İşte bunu deneyenler, bunu yapanlar falanlar filanlar. Şimdi siyah poşetimiz var. Çöp poşeti. Hatta bunu bir ayıralım bir tanesine. Bu kadar uzun mu bu? Oha. Şimdi bunu aldığınızda açıyorsunuz. Şu hale getiriyoruz bir tarafı. Buna telefon flaşını tuttuğumuz zaman eriyormuş. Yani bayağı flaşın vurduğu yer nokta bir şekilde eriyor. Hemen deneyelim. Telefonumu alıyorum. Hemen flaşımı açık kısmını alıyorum. Çalışıyor mu flash? Evet. Getiriyorum. Telefonumun flaşına iyice yakınlaştırıyorum. Böyle yeterli herhalde. Açıyorum flaşı. Bu arada delmedi ama eridi. Yani böyle bir bakın. Şu şekilde kendisine yapıştıracak. Biraz daha yakınlaştırsam delebilir gibi geldi bana. Video çekiyor ya. Şu şekilde. Daha da düz hale getireceğim. Oha! Deldi. Bakın. Üst tarafı eritti. Alt tarafını da deldi. Şöyle gördüğünüz gibi bir deliğimiz oluştu. Bu şekilde. O kadar yüksek ısı veriyor mu ya? Bir daha deneyeceğim. Ve aslında bununla birlikte bir efsaneyi daha çürütmüş olduk. Bir tane video vardı. Android'ler eritebiliyordu. iPhone'lar eritemiyordu ama gayet bir iPhone'umuz var ve iPhone'umuz da eritti. Yani olay oluyor. Ama niye böyle bir şey gerçekleşiyor? Onun da ayrı bir bilimsel açıklaması vardır. Hemen fotoğrafımı çekiyorum.
Çok iyi ya. Bakın çok yakınlaştırmayınca eritiyor. Kendisine yapıştırıyor ama tam yakınlaştırdığın zamansa direkt olarak deliyor. Enteresan, ilginç bilgi. Hayatınızda bir işinize yaramaz. Gereksiz ama oluyor. Diğerine geçelim. Şöyle bir şey varmış bu yapay zeka ile ilgili. Hemen bilgisayarımı biraz yakınıma alıyorum. Şimdi yapay zekaya normalde istediğiniz görseli yaptırabilirsiniz. İstediğiniz şeyi yaptırabilirsiniz. P D F atıp ödevinizi falan her şeyinizi yaptırabilirsiniz. Her şeyi istediğiniz gibi yapabiliyor. Ama yapay zeka ağzına kadar dolu bir şarap bardağı çiz dediğinizde çizemiyormuş. Yani bana bir ağzına kadar dolu şarap bardağı görseli oluştur diyeceğim. Oluşturamıyormuş. Hemen deneyelim. Yapay zekaya ne desek onu yapmalı. Yapmak zorunda aslında ama bu istediğimiz şeyi kendisi yapmak istemiyormuş. Hemen bakalım gerçekten yapmıyor mu? Yoksa yine bizi kandırıyorlar mı? Hemen size kısa bir bilgisayar hilesi. Windows altı R yaptığınızda bilgisayarınız otomatik olarak ekran kaydına başlıyor. Hiçbir programa ihtiyacınız yok. Hemen Windows altı R, tabii Windows R yaptığınız zaman da direkt o menüyü de açıyor. Ama Windows altı R yapın, hemen otomatik olarak ekran kaydı alın. Yapay zeka hemen söylüyorum. Ağzına kadar bardağı çiz. Gönderiyorum. Ve başlıyor diyor. Görsel işleniyor. Burada biraz bekletecek tabii. Bakalım gerçekten çizemiyor mu? Sonunda. Gerçekten de oluşturmadı bu arada. Ağzına kadar diye belirtmiştim aslında ama ağzına kadar çizemedi. Bir daha söylüyorum. Ağzına kadar dolu olsun istiyorum diye belirteceğim. Ya artık bunu belirttim yani. İstediğim şeyi aslında spesifik bir şekilde söyledim. Taşan bir bardak görmek istiyorum. Bu defa oluşturması gerekiyor. Oluşturmazsa gerçekten bu olayımız da gerçekmiş. Hatta buradan hemen gelelim Google'un kendi yapay zeka aracından da bakalım. Gerçekten hepsinde aynı oluyor mu? Bu da görüntü oluşturuyor. Eğer ikisinden de yine aynı sonucu alırsam gerçekten doğruymuş ama neden öyle bir sorun oluyor? Bunu da araştırıp sizlere söylemeye çalışacağım. Harbiden çizemiyorlar. Bu da yapamadı. Bu daha görsel oluşturuyor ikinci görseli. Evet, güzel bir görsel oluşturmuş ama benim istediğimi oluşturmamış. Tekrardan belirtiyorum. Tekrardan gönderdim. E çizdi. ChatGPT ikincide çizdi. Birincide çizemedi. Ama ikincide görseli bayağı oluşturdu. Taşıyor şu an, ağzına kadar dolu ve taşıyor. Evet, Google'da ayrı bir kafada yaptı. Evet, taşan bir bardak. Ama yarısı boş. Tam istediğimi yapmamış. Ama burada da taşıyor sonuçta. Ağzından çıkmış. Google tam başaramadı ama ChatGPT aslında ikinci de istediğimi yaptı. Taşan bir bardak çizdi. Yalanmış.
Yapay zeka bize taşan bir bardak çizebiliyor. Şimdi şöyle garip, mantıksız bir hilemiz var. Eğer illaki videolarda görmüşsünüzdür. İşte telefonu ağzına tutup gözünü parlatanlar, işte vücudunun farklı yerlerine telefon ışıkları tutup orada bir kırmızı parıldama elde edenler görmüşsünüzdür. Şimdi şöyle bir şey var. Işıkları tamamen kapatıp telefon flaşını ağzınıza tuttuğunuzda gözleriniz parlıyormuş. Hadi ışığı tuttuğunuz için bu ağzınız parlıyor falan olabilir de yani gözünüz nasıl parlayacak orasını bilmiyorum. Deneyelim. Işıkları bir tamamen kapatalım. Şu an beni göremiyorsunuz çünkü ortamda bir ışık yok. Etraf tamamen karanlık. Bütün ışıkları kapattım ve flaşımı açıyorum. Şimdi ağzıma tuttuğumda gözüm parlayacakmış. Hadi bakalım. Tutuyorum. Ama ben göremiyorum ki parlıyor mu diye. Diğer telefondan da bir kameramızı açalım bakalım. Yo. Sadece ağzım parlıyor. Ki o da ışık tutuyoruz yani bu zahmet parlasın. Ama efsane. Işığı ağzınıza tutunca gözünüz parlamıyor. Şimdi hepiniz illaki hayatınızın bir noktasında alüminyum folyo kullanmışsınızdır. Ancak şöyle bir şey var. Mesela bu alüminyum folyo düzgün ama farz edelim ki açıyoruz. Koptu. Sonra şurasını açtık. Yine koptu. Biraz dağıttım ettim. Evet, işte bu şekilde işte eski kat üstünde kalması veya alüminyum folyonun tamamen dağılıp kullanılmaz hale geldiğinde bir tane alüminyum folyomuzu alıp şu şekilde kesip topçuk haline getiriyoruz. Ve bunu kalkıp alüminyum folyoya sürttüğümüzde o kat kat olan yani kendine yapışan bölgeyi kaldırabiliyormuş ve alüminyum folyomuzu tekrardan kullanılabilir hale getiriyor. Şimdi bunu açtığımda doğal olarak dağılarak çıkacak ama şurayı yok etmeye çalışacağım. Harbiden işe yaradı. Bakın şu üzerinde olan bölgeyi kaldırdı ve alüminyum folyomuzu tekrar kullanılabilir hale getirdi. Açtığımızda gördüğünüz gibi alüminyum folyomuz tekrar geldi. Yapışan bölgeyi kaldırdı. İşe yarıyor. Küçük basit bir çözümle alüminyum folyomuzu tekrar kullanılabilir hale getirdik. Şimdi sırada şöyle bir şey var. Eğer çocuklu bir ailede yaşıyorsanız veya çocuğunuz varsa, işte küçük çocuğunuz bir odaya girdiğinde kapıyı kapattığında tekrar açamaması büyük bir dert. Bunun için farklı farklı işte üretilen şeyler var, silikonlar var veya işte kapının kapanmasını engelleyen ürünler var ama evde çok basit bir şekilde bunu engelleyebilirmişiz. Neymiş bu? Bir tane koli bandıyla bu işi çözüyoruz. Alıyoruz bunu kapının dili, yani o kilitlenmesini sağlayan bu minik dili kapıya doğru bantladığımızda o içeride kalıyormuş ve kapı kapanmıyormuş. Evet, o içeride kalırsa kapı kapanmaz ama bunu bant sağlayabilir mi? Onu deneyeceğiz. Hemen bir kapı bulup deneyelim. Şimdi bu kapımızda deneyeceğiz. Aslında bakın yapmamız gereken bu dilin içeride kalmasını sağlamak. Yani bunun üzerine bant yapıştıracağız ve böylece içeride kalacakmış. Bandımı açıyorum. İçeri itiyorum iyice. Şöyle.
Şu an okey. Şu gördüğünüz dil dışarı çıkamıyor. Hemen bakın bu şekilde deniyorum. Kapımız hiçbir şekilde kapanmıyor. İşe yarıyormuş. Son olarak sırada şöyle bir şey varmış. Bu gerçekten çalışırsa aslında hayatınızı çok kolay bir hale getirecek hile. Tozlanan vantilatörler, kirlenen vantilatörlere su sıkıp, yani üzerine birkaç damla su damlatıp veya bir fısfısla sıkıp onu kendi başına çalıştırdığımızda bir torbanın içerisinde bütün kiri, tozu, pisliği yok ediyormuş sözde. Bu mantık olarak baktığımızda olabilir mi? Şöyle, yani tamam su temizler ama birkaç damla su bunu temizleyemez. Kendisi çalıştığında da elektronik bir ürüne su sıkmak ne kadar mantıklı onu da bilmiyorum. E üzerini kapattığımızda motoru da kapatacağız. Yani motor içeri hava alamayacak. Motor da yanabilir. Ama bir deneyeceğiz bakalım oluyor mu? Şimdi gördüğünüz üzere uzun süredir kullanılmayan bir vantilatörüm var. Bayağı tozlu. Hatta toz görünüyor mu kamerada? Videoyu çekmeye gelirken yanıma fısfıs almamışım. Bu yüzden şöyle bir şişemin üzerine hafiften bir deleceğim. Amaç zaten üzerine su damlatmak olduğu için. Bir kalemle biraz deldim. Yeter mi acaba? Delememişim. Şöyle damlatsam yeter mi acaba? Oo. Yani bunu bir fısfısla yapmak bence en mantıklısı ama ya bunu fısfısla sıksak bile elektronik ürüne su damlatıyoruz. Yani ne kadar mantıklı. Alın fısfısla damlatır gibi su sıkıyorum. Harbiden çok mantıksız. Bayağı bir ıslattım bunu. Hatta sırılsıklam yaptım. Şimdi az önceki çöp poşetimi alıyorum. Üzerine geçiriyormuşuz. Arkadaşımız öyle diyor. Ama buradan motor hava alıyor. Motoru kapatmadan yapalım. Sardık. Daha farklı bir şey olamaz. Şimdi bunu bu şekilde çalıştıracağız. Çalışıyor. Ve içerisine havayı veriyor ama bu ne kadar mantıklı bir yol. Tam güce verdim. Gücü ikiye çektim. Bu şekilde çalışsın. Bakalım işe yarayacak mı? Bir yarım saat, bir saat dursun. Evet, artık kapatıyorum. Aradan biraz geçti. Ee, şimdi şöyle, burada gördüğünüz üzere tozlar var. Bakın. Ama zaten bunun üzeri bayağı toz. Yani berbat bir halde. Ve buna dokunduğunuz zaman eliniz bile zaten toz olacaktır. Bunun şu an toz olması gayet normal ama üzerine yapışan bu tozları zaten bu suyu sıktığımızda bunun çalışarak çıkarması da ayrı bir imkansızlık. Ki tozlar bir de çamur haline dönüştü. Burada garip bir şey oldu. Yani bu olmuyor, efsane. Evet, videomuz bu kadardı. İşe yarayan şeyler vardı, işe yaramayan şeyler vardı. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.